Efendim, hakkımız olan F-35'leri alamadık biliyorsunuz ki. F-16 süreci de devam ediyor ki bir hayli de uzun sürdü. Şimdi bir yanda da Yunanistan var. Yunanistan F-35'leri aldı. Türkiye F-16'ları da alamaz diyordu. Bu gelişmeler üzerine anladığımız kadarıyla Yunanistan da biraz çark etti.
Bu süreci engelleme ile ilgili adımları karşısında yönetim güçlü bir duruş sergilerse bu iş çözülür. Sonuçta burada yönetim de başkaları da kongreye veya şuraya buraya atmasın.
Çavuşoğlu Blinken görüştü. Yunanistan'da rüzgar tersine döndü. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Mevkidaşı Antony Blinken'la görüştü. Görüşme sonrası açıklama yapan Çavuşoğlu F-16 konusunda bir ön şart konuşulmadığının altını çizdi.
F-16 konusunda biraz önce söyledim. Bunun sadece Türkiye için değil, NATO ve ABD'nin kendisi için de önemli olduğu konusunda hemfikiriz.
Amerika'da gerçekleşen Çavuşoğlu-Blinken görüşmesi komşu Yunanistan'ın bir numaralı gündemi oldu. Yunan medyasında görüşmeye dair birçok başlık atıldı. En çarpıcı olanı ise Blinken F-16 ve F-35 için pazarlığa başlıyor başlığıydı. Haberde Türkiye ve Yunanistan'a F-16 ve F-35 satışları için geri sayım başladı denildi. Yunan basını bir süredir F-16 konusunda Türkiye'nin istediğini alamayacağını yazıyordu. Geri sayım ifadeleri rüzgarın terse döndüğünü ortaya koydu.
Sayın seyirciler, Türkiye adım adım seçime gidiyor ve büyük olasılıkla da 14 Mayıs tarihinde seçim gerçekleşecek. Dün bunu açıkladıktan sonra çok farklı konular tartışılmaya başlandı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimlerdeki adaylığına ilişkin tartışmalara yanıt verdi. Detaylarını şimdi Ankara'ya döneceğiz. TV100 muhabiri Ebru Balıkçı'dan alacağız. Ebru.
Seçimler ne zaman olacak sorusu merak konusuydu. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti grup toplantısında bu konuya ilişkin konuştu ve merhum başbakanlardan Adnan Menderes'in 14 Mayıs 1950'de bir galibiyet aldığını hatırlatarak yine aynı tarihte 73 yıl sonra aynı gün altılı masa diye karşımıza çıkan bu darbe şakşakçılarına, kifayetsiz muhterislere yeter diyecektir milletimiz şeklinde bir açıklama yaptı. Bu açıklamayla 14 Mayıs tarihini işaret etti. Kulislerde de bir süredir konuşulan tarih 14 Mayıs tarihiydi. Netleşmiş oldu diyebiliriz aslında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu açıklamasıyla. Ancak muhalefet tarafında bir tartışma konusu daha var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha aday olabilir mi? Bu konu merak ediliyor. Hukukçular tarafından da sıklıkla tartışılan bir konu. Konuya ilişkin Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan da bir açıklama geldi. Bozdağ, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimlerdeki adaylık durumunu şu sözlerle yorumladı. Hiçbir sıkıntı yok. Sayın Cumhurbaşkanımızın adaylığı anayasal hakkıdır. Önünde hiçbir engel yoktur dedi. Adalet Bakanı'na soruldu bu soru ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kere daha aday olup olamayacağı konusuna, sorusuna bu sözlerle yanıt verdi. Dediğimiz gibi artık Cumhur İttifakı'nda aday belli, karar net, slogan da bu şekilde hem AK Parti tarafında hem de MHP tarafında aday Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olarak gösteriliyor. Ancak dediğimiz gibi muhalefetin eleştirileri var. Bir kere daha aday olabilir mi tartışması var. Ancak en yetkili isim Adalet Bakanı Bekir Bozdağ bu soruya net bir şekilde cevap verdi. Anayasal hakkıdır, önünde hiçbir engel yoktur şeklinde bir yanıt vererek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden aday olabileceğinin mesajını verdi.